Sandıklar Boğaziçi'nde AK Parti için, Recep Tayyip Erdoğan için patlayacak mı?
Kadınlar AK Parti diyor. Kaynaşlı ve Boğaziçi'nde düzenlenen kadın buluşmalarına katılan AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı Ayşe Keşir'e hemşehrilerinin desteği tamdı. İki ayrı programda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve milletvekili adaylarına destek isteyen Keşir, rekor oy sözü aldı. Ayşe Keşir kullanılan oyların geçersiz olmaması için özen gösterilmesini istedi.
Üç arkadaş olarak bizlere desteklerinizi bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ekibinin güçlü olması için desteklerinizi bekliyoruz.
7'den 70'e gönül köprüleri oluşturan Hasan Şengüloğlu, kurduğu sıcak diyaloglar ile takdir görüyor. Seçim gezilerinde milletvekili adaylarını bir an olsun yalnız bırakmayan Şengüloğlu, güler yüzü ve samimiyetiyle takdir topluyor. AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a gösterilen ilgiden gurur duyduklarını ifade eden Hasan Şengüloğlu, 21 yıldır eser ve hizmetin destanını yazan AK Parti kadroları olarak milletimizden aldığımız güçle Türkiye yüzyılına yürüyoruz dedi. AK Parti'nin Türkiye yüzyılı vizyonu doğrultusunda ilk günkü aşkla durmadan, yorulmadan çalışmaya devam ettiklerinin altını çizen Hasan Şengüloğlu, gece yarısı bile bizleri coşkuyla karşılayan, bağrına basan hemşerilerimize çok teşekkür ediyoruz. Türkiye yüzyılında büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için Düzce'nin yanımızda olduğunu hissetmek gurur veriyor dedi. Güzel Düzce'mizin her yerine adım adım geziyoruz diyen Hasan Şengüloğlu, güçlü bir Türkiye için Düzce'mizin her köyünü, her mahallesini, her caddesini, her sokağını ve her hanesini gezerek hemşerilerimizle bir araya gelmeye devam ediyoruz. İlgi, alaka, teveccüh muhteşem. Her an her yerde hemşerilerimizle gönül köprüleri kuruyoruz. Sıkılmadık el, çalınmadık kapı, girilmedik gönül bırakmayacağız şeklinde konuştu. Düzce Üniversitesi eski rektörü Nigar Demircan Çakar'ın babası, ilahiyatçı eğitimci Cemal Demircan, Gölyaka Hacı Yakup Köyü'nde son yolculuğuna uğurlandı. Cenazeye Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü, Düzce Üniversitesi Rektörü Nedim Sözbir, eski Düzce Milletvekili Celal Erbay, eski Baro Başkanı Ali Dilber ve çok sayıda eş, dost, akraba, öğrencisi ve vatandaşlar katıldı.
İfa ettiniz. Rabbim sizlerden de razı olsun. Öyle zannediyorum ki hocamızın vefatından sonra her birimiz bundan sonraki hayatımızı onun hayatına benzer bir çizgide sürdürürüz. Onun çizgisi sırat-ı müstakimdi. Kur'an'dı, sünnetti. Bugün bu cemaatin burada olmasının sebebi oldu. Ben de şimdi cemaatimiz toplandı düşüncesiyle Son cümlelerimizi toparlayalım inşallah. İşte merhum hocamızın tabutun üzerinde yazan ayeti kerimede de belirtildiği gibi her ölüm, her canlı ölümü tadacaktır diyor Cenab-ı Hak. Ve her biriniz bana döndürüleceksiniz, bize döndürüleceksiniz diyor. Ve hocamız da bu emrin gereği bugüne kadar gidenler gibi son yolculuğa çıkıyor. Allah kendine rahmet eylesin. Evin önünde helallik aldık ama burada da bir helallik alalım. Ondan sonra da yine hocamızın kardeşi kendisine, abisine cenaze namazını ona kıldırtacağız bir yakını olarak. Evet, son yolculuğa çıkan kendisiyle ilgili tanıyanlar olarak güzel şeyleri anlattığımız, söylediğimiz merhum Cemal Demircan hocamıza dünya ve ahirete tahallük eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Kendisinin mümin ve muvahhid olduğuna da şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim hem helalliğinizi hem de şahitliğinizi kabul eylesin. Uzaktan yakından gelerek burada bulunduğunuz için, duaya katıldığınız için Rabbim sizlerden de razı olsun. Her birinizin, her birimizin ölmüşlerine de rahmet eylesin.
Düzce Üniversitesi eski rektörü Nigar Demircan Çakar'ın babası Cemal Demircan son yolculuğuna uğurlandı. AK Parti Kadın Kolları Genel Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, Nigar Demircan Çakar'ı yalnız bırakmadı. Cenaze törenine katılan Keşir, Çakar'a başsağlığı diledi. Düzce Üniversitesi eski rektörü Nigar Demircan Çakar'ın babası, Gölyaka Belediye Başkanı Yakup Demircan'ın amcası, emekli Milli Eğitim Müdürü Cemal Demircan, 84 yaşında hayatını kaybetti. Demircan'ın cenazesi Gölyaka Hacı Yakup Köyü'nde defnedildi. Nigar Demircan Çakar'a taziye ziyaretinde bulunan AK Parti Kadın Kolları Genel Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir, tüm aile fertlerine de başsağlığı diledi. Düzce Belediyesi, Düzceli gençlere yönelik gerçekleştirdiği sportif, sosyal ve eğitsel etkinliklerin yanı sıra sosyal sorumluluk çalışmalarında aralıksız olarak devam ediyor. Sporun ve sporcunun dostu belediyecilik çalışmalarıyla 7'den 70'e Düzce'yi spor şehri yapmak için tüm imkanlarını seferber eden Düzce Belediyesi, Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde hazırlanan etkinliklerden her kesimden Düzceli'nin faydalanmasını sağlıyor. Bu vizyonla hareket eden müdürlük, spor branşlarının tanıtımı etkinliği çerçevesinde Yeşil Düzce Özel Eğitim Uygulama Okulu öğrencileriyle halı saha organizasyonunda bir araya geldi. Daha önce okçuluk ve jimnastik branşlarını bizzat deneyimleyerek tanıyan öğrenciler bu kez Yeni Mahalle Hürriyet Bulvarı üzerinde bulunan halı sahada futbol antrenörleri eşliğinde spor yaptı.
Gel buraya. Gel devam et oğlum. Hadi. Şimdi buraya koşuyoruz. Gel, gel buradan geç. Bana buradan geç. Evet, devam et. Devam et. Aferin sana. Haydi İsa gel gol atalım. İsa koş.
Yaz aylarının yaklaşması, muhtemel orman yangınlarına karşı Düzce Orman İşletme Müdürlüğü eğitim tatbikatı yaptı. Eğitim tatbikatına Bölge Müdür Yardımcısı Halis Belen, Düzce Orman İşletme Müdürü Turgay Kaan, Gölyaka Orman İşletme Müdürü Hülya Birtürk, İşletme Müdür Yardımcıları, işletme şefleri, orman muhafaza memurları ve yangın işçileri katıldı. Tatbikatın açılış konuşmasını yapan Bölge Müdür Yardımcısı Halis Belen, orman yangınlarının çıkmaması ve yayılmasına mani olmak için her türlü fiziki ve beşeri tedbiri almak, orman yangınları ile mücadele tekniklerini güçlendirmek, orman yangınlarına zamanında ve şuurlu müdahalenin önemli olduğunu ve yangına müdahale sürelerini kısaltarak yangın zararlarını en aza indirmek için yangın sezonu öncesinde yangın eğitimlerinin yapılması gerektiğini ifade ederek personellere yönelik yapılan bu eğitimlerin verimli ve başarılı geçmesini diledi. Eğitimin birinci aşamasında orman mühendisi Bayram Cankurt tarafından yangın çıkış nedenleri, ilk müdahale yöntemleriyle iş güvenliği konusunda bilgiler verildi. Daha sonra arazide yangına müdahale ekipmanları tanıtılarak orman muhafaza memuru ve yangın işçilerine hortum serme ve yangına müdahale tatbikatı yaptırıldı. Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından uyuşturucu tacirlerine yönelik yürütülen soruşturma çerçevesinde Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri İstanbul'dan Ankara istikametine gitmekte olan bir yolcu otobüsünü Düzce D100 karayolu üzerinde durdurdu. Otobüsteki iki yolcunun valizlerinde narkotik arama köpeği ile yapılan aramada kedi kumu kutularına gizlenmiş 6 parça halinde toplam 25 kilo 248 gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. İki şüpheli Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatıyla gözaltına alındı. Bolu Dağı'nda sis etkili oldu. İstanbul ile Ankara gibi iki metropol şehrin arasında bulunan ve önemli geçiş güzergahı olan Bolu Dağı'nda yağış ile birlikte sis de etkili oldu. Sis nedeniyle görüş mesafesi yer yer 20 metreye kadar düştü. Trafikte ilerleyen araçlar kontrollü bir şekilde dörtlü flaşörlerini yakarak ilerlerken karayolları ekipleri yol kenarında bulunan sis lambaları ile vatandaşları uyardı.
Kaza D100 Karayolu Yumrukaya mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametinde gitmekte olan Melike Taşkın idaresindeki 54B 5834 plakalı hafif ticari araç ile D100 Karayolu'nu karşıya geçmek isteyen Mehmet Özbey yönetimindeki 14 ABR 917 plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle iki araç refüje savruldu. Kazada 14 ABR 917 plakalı araç içerisinde yolcu konumunda bulunan Mualla Özbey ve Meryem Tombul ağır yaralanırken sürücü Mehmet Özbey ise yara almadan kurtuldu. Ayrıca hafif ticari araç içerisinde bulunan sürücü Melike, Efe, Emre ve Zümra Taşkın yaralandı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine kısa süre içerisinde gelen sağlık ekipleri tarafından ağır yaralı olan ve kalbi duran Mualla Özbey'e kaza mahallinde dakikalarca kalp masajı yapıldı. Kalp masajı yapılarak ambulansa bindirilen Mualla Özbey hastaneye kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan Mualla Özbey yapılan tüm müdahalelere rağmen öte yandan kazadan yara almadan kurtulan sürücü Mehmet Özbey, eşi Mualla Özbey'in ve araçta bulunan Meryem Tombul'un hastaneye götürülmesinin ardından paramparça olan aracın yanı başında dakikalarca hüzünlü bir şekilde oturdu. Özbey daha sonra ise tedbir amaçlı hastaneye götürüldü. Meydana gelen kaza ise bir aracın içerisinde bulunan kameraya yansıdı. Yolun karşısına geçmek isteyen otomobile hafif ticari aracın çarptığı feci anlar saniye saniye kaydedildi. Olayla ilgili olarak soruşturma başlatıldı.
Biraz şu hortumu geri çekin. Aspire edelim, ondan sonra çıkartalım, tamam mı? Gördünüz mü? Tamam, ambulans alalım. Tamam hocam. Bekle, bekle. Bir, herkes tuttu mu? Oradan ambulansı biraz geri alalım.
Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri silah ve kesici aletler kullanarak tehdit ve hakaret gibi yöntemlerle vatandaşları korkutan, paniğe sevk eden ve bu şekilde para aldığı tespit edilen CA, MK, AB ve IA isimli şahıslara yönelik şafak operasyonu düzenledi. Operasyonda yakalanarak gözaltına alınan 4 şüphelinin evlerinde arama yapıldı. Aramalarda suçta kullanıldığı değerlendirilen 2 adet ruhsatsız tabanca, bu tabancalara ait 2 şarjör, 17 adet 9 mm çapında tabanca fişeği, ruhsatsız av tüfeği, av tüfeği şarjörü, 8 adet 12 kalibre av tüfeği fişeği, muşta, bıçak, uyuşturucu madde öğütme aparatı, 14 gram kenevir tohumu, 5 gram esrar maddesi, uyuşturucu madde tüketiminde kullanılan sigara sarma kağıdı ve 5 uyuşturucu hap ele geçirildi. CA, MK ve IA isimli şahısların dolandırıcılık, yaralama, hakaret, kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde bulundurmak, kabul etmek ve satın almak olmak üzere çok sayıda suçtan aranma kayıtlarının olduğu tespit edildi. İfadeler alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen 4 şüpheli işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. CA ve MK'ya 4'er ay ev hapsi verildi. Şüphelilerden İB ve AB ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ancak daha önceki suçlarından haklarında yakalama kararı bulunan MK ve IA tutuklanarak cezaevine gönderildi.